İsmim Murat Yıldız. Best Cup Karton Bardak firma sahibiyim. Firmamız 2019 yılında kuruldu. Karton bardak üretimi yapmaktayız burada. Kurulumu ise daha öncesinde hayalimiz olan bu işletmeyi 2019 yılında kurmak nasip oldu. 2019 yılında bir makine alarak üretime başladık. Günlük kapasitemiz şu an 100.000 adet üretimimiz var. Bu şekilde devam etmekteyiz. Üretimimizde özel baskılı ya da standart desen olarak üretim yapmaktayız. Özel kurumlara, firmalara, devlet kurumlarına üretim yapmaktayız. Karton bardak üretimimizi Kütahya'da sadece üretimini biz yapıyoruz. Başka üretim yapan yok. Sadece bu üretimi Tavşanlı'da firmamız gerçekleştirmektedir. Dediğim gibi günlük 100.000 kapasiteyle Tavşanlı nüfusumuz kadar üretim yapmaktayız. Karton bardaklarımızı Kütahya'ya, Balıkesir'e ve çevre illerimize göndermekteyiz. Buradaki devlet kurumlarına, özel sektöre hizmet vermekteyiz. Hayalimiz olan bu işi daha öncesinde otomobil fabrikalarında çalışırken tüketimi görüyorduk. Ve bu tüketimin sirkülasyonu gördüğüm için ben de bu bir hayal oldu, karton bardak üretimi. Ve bu hayali gerçekleştirmek için 2019 yılında bir makine alarak üretime başladık. Ve kapasitemizi arttırarak da üretim kapasitemizi arttırarak devam etmekteyiz.